Değerli basın mensupları, hepinizi ben de saygıyla, hürmetle selamlıyorum. AK Parti il binamıza hoş geldiniz. Basın toplantımızın amacı Sayın Cumhurbaşkanımızın Cumartesi günü Kayseri'ye gelişleriyle ilgili. Cumartesi günü bizim için tarihi bir gün olacak. Çünkü bir taraftan yaklaşık 30 milyarlık bir açılış yapılmış olacak. Bir taraftan da yıllardır konuştuğumuz en büyük projesi olarak Kayseri'nin bahsettiğimiz raylı sistemin, hızlı trenin, Kayseri-Ankara arasındaki hızlı trenin temel atma töreni yapılmış olacak. Onun da mali değeri 23 milyar lira civarında. Allah nasip ederse o gün meydanda kamu kurumlarına ait yapılmış olan 5.2 milyarlık bir açılış var. Yani Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı vesaire gibi bakanlıklarımızın Kayseri'de son 1,5 yıl gibi bir süre içerisinde yapmış oldukları toplam hizmetlerin miktarı 5.2 milyar lira. Belediyelerimizin açılışları var. Onların toplamı 4.4 milyar lira. Bir de özel sektörün gerek birinci organize sanayinde, gerek serbest bölgede, gerekse İncesu ve Mimar Sinan organize sanayilerinde yapmış oldukları 19.7 milyar liralık tesis var. Çok büyük orada tesisler var. Toplamda bunlar 30 milyar lirayı buluyor. Yaklaşık söylüyorum çünkü hala bazı bakanlıklarımızdan bizim yaptığımız şöyle hizmetler var gibi bir takım rakamlar geliyor. İçinde fazla olanları veya iki kere yazılanları veya bakanlık kendi adına yapmış olduğu proje ve verdiği krediden dolayı yazmış, belediyelerimizde yazmışsa onları temizlemeye çalışıyoruz ki iki kere yazılmasın diye. Ondan dolayı yaklaşık söylüyorum. 30 milyar liralık açılış var. Hızlı tren meselesine gelince 17 milyar liralık bir ihale zaten yapılmıştı hepimizin malumu. Bunu birkaç ay önce yaptığımız bir basın toplantısında da ilan etmiştik. Eskale edildiğinde 23 milyar liralık gibi de hızlı trenin nasip olursa temel atması var. Sayın Ulaştırma Bakanımız da gelecekler. Onlar da katılacaklar. Hızlı tren de Kayseri için Bismillah diyerek yola çıkıyor.
Yatırımların çok fazla olmadığı, biraz daha durağan bir dönemde olduğumuz şu ortamda Kayseri için neredeyse 53-54 milyar liralık hem açılış hem de yatırımlar bir arada yapılmış oluyor. Bu Kayseri tarihinde bu kadar yüksek rakamlı bir açılış ve yatırım, temel atma ilk olarak biliyoruz biz. Bütün bu eserlerin yapımında emeği geçen arkadaşlara elbette teşekkür ediyoruz. Ama her birinin arkasında da Sayın Cumhurbaşkanımızın olduğunu bilmemiz gerekiyor. Daha önce de ben birkaç kez izah etmiştim. Kayseri'de elbette biz belediyeler olarak kanal işiyle, su işiyle, yol, park vesaire gibi işlerle uğraşıyorduk ama Kayseri için önem arz eden, belki de Kayseri'nin çehresini değiştirecek en büyük projeler hususunda da izin alamıyorduk. Muhalefette olduğumuz dönemlerde de izin almamayı bırakın, önümüz kesilmek için envai çeşit bariyerler oluşturuyorlardı. Ama Cumhurbaşkanımızın iş başına gelmesiyle birlikte, AK Parti'nin iktidar olmasıyla birlikte Kayseri için belki rüya gibi gözüken konuştuğumuz ne kadar proje varsa hepsinin önü açıldı. Raylı sistem, ben rahmetli Niyazi Bey'in kaç kere yurt dışına gittiğini biliyorum. Evraklarda da gördüm zaten. İncelemeler, ön etüt projeler vesaire. Hüsamettin Bey, Şükrü Bey konuşulur ama izin alınamazdı. Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanlığı döneminde sağ olsun izin verdi. Başlattık ve bitirdik. Erciyes'ten ara ara bahsedilirdi ama bir türlü orada adım atılamazdı. Erciyes projesinin önünü Sayın Cumhurbaşkanımız açtığı gibi 50 milyar gibi de o günlerde bir destek parası da gönderdi. Tabii geriye kalan büyük bir bölümünü belediye olarak biz karşıladık. Ama onlardan da önemlisi 23 milyon metrekarenin tapusunu Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne verdi. Erciyes'in o kullanılan, baktığımızda gördüğümüz yüzeydeki 23 milyon metrekare Kayseri'nin tapulu malı olmuş oldu. Yamula Barajı'nda çok sıkıntılarımız vardı. Sayın Cumhurbaşkanımızla açtık. Stat meselesi çok konuşulurdu. Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber gerçekleştirdik onları. Allah razı olsun, Kayseri'de ne kadar büyük proje varsa hepsinin arkasında elbette bizlerin gayreti var. AK Partili arkadaşlarımızın gayreti var. Milletvekillerimizin gayreti var. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın da desteği var. Hızlı tren meselesine gelince elbette biz bunu çok istedik. Çok söyledik. Birçok konuda yeni ihaleler yapılmayıp eski ihaleleri bitirip devreye sokmak gibi bir fikrin olduğu bir dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız sağ olsun talimat verdiler. Onun da ihalesi yapıldı.
Daha sonra sözleşmeler bitti. Yer teslimi yapıldı. Hazine tarafındaki işlemler de bitti diye biliyorum. O zaten bizi ilgilendirmiyor. Şimdi hazırlıklarını yaptılar. Sivas Erzincan hattını alan firma aynısı yaptığı için şantiyeler de zaten hazır. Onların kendi ekipmanları da hazır. O taraftan bir tecrübeleri de var. Aynı ekip şimdi Kayseri istikametine de devam edecekler. O gün orada zaten bu konuyu da izah edecekler. Bir taraftan 30 milyarlık bir açılış, bir taraftan da 23,5-24 milyar liralık temel atma var. Hızlı trenin yanı sıra Boğaz Köprü Lojistik Köy inşaatının da temelini atıyoruz o gün orada. O da başlıyor. Neredeyse 54 milyar liralık Kayseri'de temel atma ve açılışlarla inşallah Bismillah deyip işe başlamış olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız saat 4 gibi gelecekler Kayseri'ye. Geldiğinde bu özellikle yeni bir tesis olan rahmetli Recep Mamur'un fabrikasında işçi arkadaşlarla bir öğlen yemeği yiyip sohbet edecekler orada. Onlarla biraz hasbihal edecekler. Onlar çok güzel bir entegre tesis yaptılar. Belki Avrupa'nın en büyük ve en entegre tesisi olduğu ifade ediliyor. Ben bilemediğim için anlatılanları sadece aktarıyorum. Ellerine sağlık. 150 milyon dolarlık bir değerden bahsediliyor ki çok da kolay değil. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanımız işçilerle sohbetten sonra meydandaki mitinge katılacaklar saat 5 gibi. İnşallah biz de Kayseriler olarak ilk günden beri verdiğimiz desteği burada Sayın Cumhurbaşkanımıza devam ettireceğiz. En azından hemşerilerimizin bir vefa duygusu ile bunca hizmeti Kayseri'ye gelmesini sağlayan Cumhurbaşkanımıza bir hoş geldin demelerini bekliyoruz. Özellikle saat 5'te de Sayın Cumhurbaşkanımızı meydanda, mitingde ağırlayacağız. Daha sonrasında meydanda canlı bağlantılar olacak. Bir taraftan hızlı trenin temel atma merasimini hep birlikte izleyeceğiz meydanda. Bir taraftan Kumsmall biliyorsunuz mobilyacıların yüzlerce dükkanının olduğu, showroomlarının yapıldığı bir yer. Arkadaşlar da fiyatları çıkarmışlar. 6 milyardan fazla bir bedel dökülmüş. Kayseri için önemli. Burası bir mobilya kenti. Orada mobilyacı arkadaşlarımız yüzlerce insan bir taraftan imalat yapıyorlar. Bir taraftan da showroomlarını yapmışlar. Ki artık tüm Türkiye'de öğrenildi. Kayseri'ye geliniyor mobilya için. Geliyorlar. İçeriden mobilya beğeniyorlar, geziyorlar, sipariş verip ayrılıyorlar. Buranın da resmi açılışı yapılacak. Yine canlı bağlantıyla.
Üçüncü bağlantımızda İncesu Organize Sanayi'de cam elyafı fabrikasında olacak. Cam elyafı da Türkiye'nin dışa bağımlı olduğu, ithal ettiği bir ürün. O da Kayseri için bir ilk yüksek teknolojide yapılan bir ürün. Oraya da ciddi bir yatırım yapıldı. Birer bakan arkadaşımız bu üç tane temel atma ve açılışların başında olacaklar. Ama meydanda da Sayın Cumhurbaşkanımıza canlı bağlantı sağlayarak o günü gerçekleştirmiş olacağız. Şimdilik programımız böyle. İnşallah kazasız belasız atlatırız. Umudumuz Kayseri hemşerilerimizin meydana gelmesi, Sayın Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakmamaları. Ama her halükarda elbette ki bu hem temel atma Kayseri için önemli, hem de açılışlar önemli. Kayseri'nin çehresini değiştirecek güzel tesisler diye biliyoruz. Allah utandırmasın. AK Parti olarak zaten biz ilk günden beri hep adımızı ya temel atarken ya yatırım yapıldığı sırada veyahut da açılış yaparken duyurduk. Ömrümüz parti olarak, belediyeler olarak hep hizmetle geçti. İnşallah bunun da bir ispatı cumartesi gün yeniden yaşanmış olacak arkadaşlar.